Geçti benim ömrüm bir hiç uğruna. Anlatamadım, söz geçiremedim yüreğime. Uçup gitti yıllarım, boş şeyler ardına. Gökyüzüm hep karanlıktı. Güneş doğmadı hayatıma. Defalarca denedim çekip gitmeyi. Yarı yoldan dönmeyi, vazgeçmeyi. Defalarca yürüdüm uçurumlara. Hep koyun koyuna uyudum çaresizlikle. Tek bir arkadaşlığım oldu, o da yalnızlıkla. Birilerinin arkasından baka baka tükendi ömrüm. Prangalara vurulmuş bir sevda misali. Zindana sığmayan bir esir gibi. Kuruyan dudaklarıma su gibi, ekmek gibi. Bekledim hep seveni, özgürlüğüm gibi. Uçup gidiyor şimdi sevdan ellerimden. Tıpkı geçip giden yıllarım gibi, ömrüm gibi. Yorulmuşum, ezilmişim, bitmişim. Bir kara sevdaya yenilmişim. Ben bir garip gelmiştim ve şimdi bir garip gidiyormuşum. Dönüşü olmayan yollara girmişim. Bir hiç uğruna geçti benim ömrüm. Bir hiç uğruna.